Artı bulmak, eksi kaybetmek. altıncı ve yedinci sınıf arkadaşlarımıza zorlanan oluyor. dört işlemde. Mantığı şu. Bakın eksi kaybetmek demiştik. O zaman beş tane kaybettim. altı tane daha kaybettim. on bir kayıp var. Bakın üçü bulmuşum. üç tane artı olduğu için bulmuşum. E, on bir kaybın üçünü bulursanız on bir kayıp vardı. üçünü buldunuz. sekiz tane kayıp var demektir. Bu şekilde çok daha rahat anlayabilirsiniz.